Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Elsan'ın yani portekizce bir şarkı, yani bir şarkısı varmış. ismini bilmiyorum hiç. Şey yazma seni içe doğru çekiyor diye bir şarkı herhalde. Yani Başında öyle söyledi. Şimdi o şarkı size dinletmek istedim. Ben karışık gidiyorum arkadaşlar. Belki bunun çizim halini yaparım. Haydi başlayalım alt yazıda bu arada alt yazısı Türkçe

i not Arkadaşlar bu şarkı, bu böyleydi. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Siz çok seviyorum. Hoşçakalın.